Yalnız şu zekamı konuşturduğumun altını çizelim mi? Bak. Uf, bıktım, kendimi anlatmaktan bıktım. Bir Kadir Ezildi anlatılmaz yaşanır diyorum. Yüksek yüksek tepelere dolap yapmasınlar.
Tepelere ev yapmasınlar.
Çık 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 çık.
Evet.
Yüksek yüksek tepelere dolap yapmasınlar.
Ben aşağıdan tel alabilir miyim? Tel.
Ben söyleyemiyorum bak, ben yüksek yüksek tepeye bana tel diyor.
Kadir, Merve Hanım'ın araya girmesine müsaade etme. Sen Türkiye kaldığın yerden devam et.
Aşırı aşırı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Eldiveni şimdi erirse. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi öz az bari eşlik et ruhsuz. Aşırı aşırı memlekete kız vermesinler.
Açtı memlekete kız vermesinler.
Annesinin bir...
Nesinin bir...
Kadir öyle dümdüz tutma onları. Ellerini biraz hareket ettir.
Bir saniye, daha ortamı yeni hazırladım. Ambiyansı yeni yarattım.
Estetik ol biraz canım sen de.
Çeliklerin arkasını tellesinler. Çeliklerin arkasını tellesinler. Tabağı çanağı bol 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 durulasınlar. Annesinin bir tanesini çok yormasınlar. Çık çık çık. Annesinin bir tanesini çok yormasınlar. Uçan da kuşlara malum olsun. Merve Temizlik benim işime katılmış. Uçan da kuşlara malum olsun. Merve birinci olacakmış. Çık çık çık. Beş dakikada size repertuar yazdım ya.
Ben e, üstüne sıktım, bekletmek zorundayım.
Heh.
Neden derseniz artık e, dolaba, dolabın içine işlemiş, silemiyorum.
Nedeniyle ilgilenmiyorum. Tamam, istediğini yap, hiç problem değil.
O yüzden
Evet, bu mutfak dolabı. Sayın seyirciler, buna mutfak dolabı diyoruz. Her ne kadar kendisi de mutfak dolabı olduğunu unutsa da kılıksız, kifayetsiz bir şey olmuş bu zavallı, benliğini unutmuş.
Hatırlat o zaman Kadir.
Evet, onu hayata döndürmeye çalışıyorum. Şu anda bir nevi kalp masajı bu. Bebeğim, sana bunu açıklamak çok zor ama sen aslında bir mutfak dolabısın. Belki yıllardır bundan habersiz yaşıyorsun ama bir mutfak dolabısın.
Şimdi ben elimden geleni yapıp sana hafızanı geri kazandıracağım. Ve o canlı ilk günkü gibi dinamik günlerine kavuşacaksın. Üstüne baharatlar dizilecek. Bardaklar dizilecek. O mutfaktaki heyecanı yaşayabileceksin. Ama şu anda bir çöpsün. Yalnız önce morali verdim, en son intiharın eşiğine sürükledim dolabı.
En sonunda laf sokmasaydın iyiydi.
Huyum kurusun. Sonda laf sokmazsam içim rahat etmez. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yan basir, yoksa sen serhoş musan? Şu derenin uzulu, kıramadın buzunu, aldım dadaş kızını, çekemedim nazını.
Dolap kendine geldi herhalde, değil mi Kadir?
Fakat dolap, dolap olduğunu bugün hatırladı.
Harika.
Vallahi ki.
Kadir dur, ne yapıyorsun yine?
Yağları çıkmıyor.
Altını sileceğim abi.
Ben de dolaba atacaksın sandım.
He, o kadar sildim atayım. Atacak olsam baştan atardım.
Dün kadının sildiği koltuğu attın ama.
Ona ben silmedim, ona kim dedi sil o?
Sen ne fenasın sen.
İnsan o kırık koltuğu neyini siler? Bak pamukçuklar yuva yapmış. Biz iki devlet bir milletik. Az.
Bir şey oldu mu?
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Sıkıntı var.
Yok.
Kırıldı, düştü.
Kırılmadı.
Ay!
Raf o raf, sakin ol. Telaşa gerek yok.
Hii.
Kız yavaş.
Düşmeyi bekliyordum.
Düşmeyi bekliyordu.
Ama düşmedim. Düşebilirim. Hayatımda bir kere düştüm zaten. O da sağlam düştüm. İki hafta evde banyoyu yıkıyordum.
He?
Ee, köpüğü fazla yapmışım. Fazla yapınca ayağımda da terlik yoktu. Yere küt diye bir düştüm.
Of.
on dakika yerimden kalkamadım. Sağ arka bacağımda iki hafta mor, morluk ol- oldu. Geçmedi.
Ben öyle bir gün banyoyu yıkarken
Hayatımda bir kere düştüm. Sağlam düştüm onu.
yerler ıslak, küvetin içine eğildim, küveti ovalıyorum. Ayağım bir kaydı arkadan. O karnımı olduğu gibi küvetin o taşına bir vurdum, üstüne bir düştüm. <gasps> Ama nefesim kesildi, banyonun yerinde çırpınıyorum, evde de kimse yok.
Benim sesim çıkmıyor.
Kendi kendime morara morara düzeldim.
Çıkmadı yani.
Çok kötü oluyor öyle ani kazalar.
Evet.